Hepinize merhaba arkadaşlar. Like baban admin'in hadi bakalım. Bugün kendimizi tanıtacak. Kalkın ayağa. Kalk kalk kalk. Kardeşlerim.
Benim adım Enson. Çıkıp çıkıp söyle.
Benim adım Selma.
Benim adım Nisanur. Benim adım Sümeyye. Kaç yaşına gidiyorum? Ben kaç yaşındayım sorarsanız sekiz.
Selma otur bakayım.
Senin adın Nurcan. Benim adım Nurcan. Benim de adım Aliye. Tamam geç.
Dur dur.
Evet hala. Hala devam.
Yine ses çıktı kolu.
Şimdi korkunç. Arkadaşlar ben korkunç anlatıyorum.
Nereden?
Nurcan'ım gel sen benim yanıma, sen korkuyorsun.
Yürü.
Yürü Ali sen de. Gel.
Hikaye anlatacağız korkunç.
Gel. Gel
Ayağıma oturtmayın şu kızı.
Şunu anlatıyorum.
Burada şu anda bir, iki, üç, dört.
Anlatıyorum bak.
Dört tane kız var, bir tane de erkek. Ne dört tanesi? Beş tane kız var, bir tane erkek.
Gel böyle otur. <laughs> Böyle otur.
Ah, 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 durun lan ya, araba. Arkadaşlar geçmiş olsun deyin, ayağıma araba çarptı.
<laughs> Gerçek çarptı. Şimdi anlatıyorum. Biraz ileri gidin, bu kuzen de gelsin. Evet şimdi anlatıyorum bak.
Hadi anlat. Evet, tamam. Tamam yeter.
Anlatmaya başlıyorum. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde bir Momo varmış. Momo insanları alıyor. Böyle bir yüzü var. Böyle. Sümeyye yapmadı. Bak böyle böyle bak.
Arkadaşlar alın size mumun yüzü.
Ben bilmiyorum, Selman anlatsın. Oha bu gerçek ya.
İşte benim de aklıma gelip aldım.
Ben
Arkadaşlar yara gidelim.
sen anlat.
Bugün adımızdan yapalım mı?
Tamam.
Bir gün Sümeyye diye bir kız varmış. Bir de Selman diye bir kız. Bir gün Momo diye bir şey çıkmış. Momo onları hepsini öldürmüş. Ali'ye diye bir kız gelmiş. Ali'yi Momo kaçırmış. Biz onları kurtarmaya gittik. Ve hepimiz öldük. Sonunda mutlu son.
Sen anlat. Bir varmış bir yokmuş.
Uzun anlatın.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir Momo varmış.
Elimde kız.
Sümeyye diye bir kızı
Öyle.
kaçırmış. Ondan sonra dur bir dakika. Haberlerde Momo deyin, onun haberleri çıkıyor ve onun oyununa geldiğinizde de sakın diyor ki kiremitten atlayın, sakın ve sakın onun dediklerini yapmayın yoksa sizi öldürür. Söyleyin biz böyle yaptık, bizim küçücük kardeşimiz öldü. Allah rahmet eylesin. Neden?
Çok yalancısın.
Kardeş.
O değil.
Ben çekiyorum sizi, hadi siz anlatın.
Tamam.
Tamam onu ben de kullan.
Tamam.
Ali'ye çıkmıyor.
Sarımsaklı Sevgiden
Heh. Ali'ye yaklaş kardeşine.
Gel bana taraf.
Değişik diyorum bu kadar.
He.
Bir varmış bir yokmuş. Her zaman içinde, kamur zaman içinde bir Sümeyye diye bir kız varmış. Onu mama kaçırmış. Haberleri de çıkmış bu kadar. Ben anlatayım. Bir tane mumu varmış. Tabii bu mumu insanlara